Up, tap, tap. Şunu sil. Tamam. Şu an çalışıyordur inşallah. Hatırladım hatırladım Pixel Roblox. Yeni pro oyuncu. 186 abonelik hesap. Abone kasmışsındır bayağı, şu an bakamam. Create new world diyorum. Bakayım. Dur, ses kapatacağım. Hatırladım hatırladım Pixel Roblox. Ses iyi geliyor. Minecraft'a da girdi. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni yaptığım modun Aelgion moduna geleceğiz. Ne dedim ben şimdi? Neyse. Hedefimiz Nether'a gitmek ya da farklı bir yere gitmek. End'e falan size kalmış yani orası. Şöyle. Digital bonus chest açacağım. 200. Seninle ilk onda şimdi 90 aboneydim. Helal olsun ha. Tamam. Bunları aktifleştirdik. Modumuz var değil mi şimdi, şey olmasın, sıkıntı olmasın. Ay dur, buradan değildi. Allah'ım. Hayır. Tamam. Single player, create new world. Survival hileleri. Dur. Gamerule Keep Inventory açalım. Ondan sonra sıkıntı yaratıyor bana. Tamam. Test diyelim. Çünkü bu modda hataları falan bakacağız. Videoda falan değilim. Canlı yayındayım. Yani kimse de bakmıyor canlı yayına. İstediğin gibi söyle. Şimdi bu videoda hatalara falan bakacağız. Sıkıntılara bakacağız. Aelgion sürümünün. Eğer yani siz rahatsız olmadıysanız ve ben de o hatalardan rahatsız olmadıysam bu modu direkt şey yapacağım. Eşhedü enne. Dur ayarlayalım. Zaten sis var etrafta. Sis olduğundan dolayı fazla sıkıntı yaratmıyor. Tamam. Şöyle oynayalım ya. Minecraft'ta da girmeyeli uzun zaman oldu canlı yayında. Yayın bende kasıyor. Olur, bende de kasıyor. Dur, bende de kasıyor. <laughs> Neden kasıyor? Cloud Distance'ı kapatalım. Anti Shadow'u kapat. Full screen açık kalsın. Şöyle şunu ayarlasak böyle. Dur şöyle ayarlasak. Down desek. Dur bir bakalım.
Dur düzeldim, bir yayına bakıyorum. Tamam. Şuradan hızlıca ayarlamaları yapalım. Oyun yakalamayı aç. Tam ekran. Belirli bir pencereye yakala. Pencere. Bu ne? Dur nasıl düzelteceğiz? Şöyle geçsek. F11'e. Nasıl yapsak? Bunu current yapacağız o halde. Biyomu şey yapacağız. Ben bunları ayarlayacaktım ya. Şimdi oldu mu? Bakalım. Bir yayına bakıyoruz. Bende şu an sıkıntı yok. Rahat çalışıyor. Hı, tamam düzelmiş. Oley. Tamam haydi bismillah diyelim. Aa, tamam. Tamam. Şimdi Fear faktörümüz 0-6. Tamam. Madene gidiyoruz. Nasıl bir beceriksizim ben ya. Aga düzeldim merak. Heh. Orangutan hoş geldin. Beni mod yapar mısın mı diyor orada. Ne tür bir mod sana göre? Yani ne istiyorsun? Adam akıllı göremiyorum da mesajlarınızı, o yüzden sıkıntı yaratıyor benim için. Arkadaşlar yeni gelenler için söylüyorum. Bir tane korku modu yaptım. O korku modunu oynuyoruz. İsmi Aelgion. CurseForge'dan girip bakabilirsiniz. İsmini direkt yazınca çıkıyor. Çıkmazsa da ayarlarız onu, sıkıntı yok. Bebek zombi. Korktum bir an.
Şöyle gelsek. Zaten ölecekler bunlar. Oha, kaç tane bebek zombi var lan? Dur lan, ben neden çıktım? Tamam boşver, yaşıyoruz. Yaşıyoruz, sıkıntı yok. Ama beleş yememiz de oldu. Tamam. Sıkıntı yok, no problem. Oyunu uzun zamandır oynamıyorum. Çok kötü oynuyorum. Allah'ım. Nasıl bitireceğim ben bu oyunu? Geldim. Oğlum hala bebek zombi çıkıyor, bu ne? Ben sizi rahatsız etmeyeyim. Burada zaten bir şey yokmuş. Tamam, bu mağara işlevsiz. No scope yemeyeyim lütfen. Tamam. Hala geliyor, bu ne ya? En son galiba ölecek. Çaktırma. Okey. İyi. Tamam, Fear Factor hala düşük. Ya. Ne, bu neden gelmiyor? RPS'de oynayamıyorum ya, çok zor. PC'de zor değil aslında. Telefondan daha kolay da alışan artık yani, ne diyeyim. Golemi öldürdük değil mi? Demir neredeydi? Burada. Oha, 5 tane demir çıktı, güzel. Dream şansı. Dream abimiyle yapmaz. Çapa yapıyorduk yanlışlıkla.
Hmm. Kasıyor mu? Bende kasmıyor şu an. Ha, kasıyor PC'de. Ha, anladım. Oo, burada saman balyası varmış. Cennet bildim bura. Cennet cennet. Türkiye cennet. <laughs> Tamam. Tamam. E Piksel, beni kaç yıldır bekliyorsun canlı yayın için? <laughs> Bir anda geldin, şaşırdım. 64 tane. Bunlar bize yeter de artar. Hayatta kalırız biz. Ölümsüzüz biz şu an. Merhaba. Işık olmayan yere komşu. Neydi, doktor girermiş. Bakayım. Tamam, pusula burada. İnşallah bir anda bilgisayar bozulup beni yayından atmaz. İnşallah. Bu evlerden birine mi sığınsam çok kötü ama. Tamam. Ben de oyun kasmaya başladı. Sizde kasıyor mu? Hazırım ya. Anım günü. Ne? Dur bir dakika. Aga, ben Azeriyim. Azerlere 20 Ocak yani kanlı olacak. 1990'da Azerlere düşman geldi, bizim çok canımız ya. Yaktı bugün bize anım günü. Ha, kutlu olsun. 20 Ocak anım günümüz. Allah, dur, okuyamıyorum kanka, bugünlerde benim kafa gidik ya. Yani, biz neden yanımızda blok tutmuyoruz ki? Bir yaratık gelmiş. O nerede gelmiş? Neyse, boşver, benim uzağımda olsun yeter eleman. Maden. Güzel bir madene benziyor. Tatlış maden. Hadi içeri girelim. Ama zombi var.
Ezan sesinden sonra tekrar arayınız. 2 dakika AFK. Bir şey yok. Siz etrafı göremiyorsunuz galiba. Ben sizin için aydınlatayım buraları. Demir. Böyle yapmaya bayılıyorum ya. Hoş geldin. Hmm. Abo, çok güzel gözüküyor lan buraya. Oh. Altımızda yer var. Şuralarda yer var. Ha, bu sefer ya yayın yapmaya fırsatımız olmuyor ki yapalım. Hastayız de. Neyse boş ver. Bir yanda yandan I coming for you diyor. Ne kötü olur ha. Senin için geliyorum. Onun akşam olmuş. Bu bana ne kazandırdı? 1800 tane Global Fear kazandırdı. Çok iyi. Çok iyi. Ben sesi fullesem mi ya? Fulle sesi babam. Ölürsek ne yapalım? Şurada maden varmış zaten.